Bursa Gaziantep'ler Derneği olarak e, bu konuda emeği geçen gerek e, AnadoluJet, gerek Türk Hava Yolları, gerekse Bursa milletvekillerimiz, özellikle Mustafa Eskin ve Refik Özen, Zafer Işık vekillerimiz başta olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Gaziantep'ler Derneği olarak artık bizim görevimiz bu uçuşların sürekli olarak kalıcı hale gelmesi için çok çalışmaktır. Ben tüm üyelerimizden, hemşerilerimizden uçuşlarımıza sahip çıkmalarını rica ediyorum. Şimdi Gaziantep'e gitme zamanı, şimdi Bursa'ya gitme zamanı diyor. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Bu iki önemli şehri biz e, mesafeyi yaklaştırdık. Hem sosyoekonomik anlamda hem sosyokültürel anlamda bu iki şehrin kaynaşmasını ve birleşmesini inşallah bu uçuşlar sağlayacaktır. Bizim için bir hayaliydi, gerçeğe dönüştü. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, başta milletvekillerimize, Refik Bey'e, Mustafa Eskin'e, Zafer Hıdıroğlu'na ben burada canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu tabii süreç uzun yıllara dayanıyor. Bugün gerçekleşti. İnşallah hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Hem Bursalı hemşerilerimiz hem de Gaziantep'li hemşerilerimizin bu uçuşlara sahip çıkmalarını bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ee, İnşallah bizler uzakları yakın etmeye devam ediyoruz. Ve bugün altıncı destinasyon noktasıyla bugüne kadar beş noktaya direkt uçuşlarımız vardı. Ve Antep'le bunu altıya çıkartıyoruz. İnşallah Antepli hemşerilerimizin hem Antep'e daha rahat ulaşmaları, Antepli hemşerilerin Bursa'ya da inşallah daha yoğun bir şekilde gelmesini bekliyoruz.
Gerçekten çok güzel bir ortamda birlikte olma, olduk. E, mutluyuz, gururluyuz. E, müdürümüz ve vekilimiz yerelden bahsetti. Gaziantep ve Bursa buluşuyor şeklinde. Evet, yolcularımızı karşıladık. Sorduk birkaç tane e, bayan yolcumuza, özellikle ben sordum. Nasıldı yolculuğunuz, memnun muydunuz, ne düşünüyorsunuz diye. Oğlum buradaydı, yıllardır gelemiyordum, çok sevinçliyim dedi.
Ee, Bursa Gaziantep hattımızın tarifesinden de kısaca bahsetmek gerekirse haftanın üç günü karşılıklı seferlerimiz devam edecek. Pazartesi, çarşamba ve pazar. bir Nisan'dan itibaren de çarşamba, cuma, pazar olacak şekilde haftada üç gün e, karşılıklı seferlerimiz olacak. Saatlerimiz Gaziantep kalkışımız on üç kırk, Bursa'dan kalkışımız da on beş kırk olacak. Ben uçuşlarımızın hem Gaziantep hem de Bursa'mız için hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Gördük, çok şahane olmuş. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Çok şahane oldu ve kaptanımız da çok mükemmel şekilde iniş yaptı.
Teşekkür ederim. Uçak olduğu için burada çocuklarımı görmeye geldim.
Ee, hiç beklemedik. Ee, sadece gezmeye geldik arkadaşımla. Çok güzel geçti. Çok mutluyuz. Çok beğendim, çok memnun kaldım.
Ay çok sevindik, çok mutlu olduk. on sene önce olaydı daha iyi olurdu yani. Koca, koca Bursa'da bir havaalanı yok, çok üzülüyordum. Yemin ediyorum üzülüyordum. Öyle mutlu oldum, öyle sevindim ki ne çok sevindik.
Valla ben çok teşekkür ediyorum. İyi oldu bizim için. Hiç olmazsa arada bir Antep'e gider geliriz.